Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken loca romantizmi. Elçin Sangu ile Yunus Özdiken günü locada geçirdi. Marmaris'te tatil yapan Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken önceki gün Bozburun'daki bir plajda objektiflere takıldı. Günü kendilerine ayrılan locada geçiren çift romantik dakikalar yaşadı. Öğlen yemeğini de sevgilisiyle beraber locada yiyen Sangu fit vücuduyla dikkat çekti.